Merhaba Tesisat Ankara takipçileri. Bugün yine Ankara'da bir dairede kırmadan noktasal su kaçağı tespiti işlemi gerçekleştireceğiz. Mevcutta görmüş olduğumuz alanımız mutfağımız. Yan tarafımız salon. Salonun duvarından ve mutfağın buzdolabı köşesinden alt komşuya su akıntısı olduğu şikayeti üzerine geldik. Alt daireden kontrollerimizi yaptık. Şikayetler doğru. Salon ve mutfağın köşe noktasından su kaçırıyor. Şimdi termal kameramızla tesisat noktalarının nasıl geçtiğini göreceğiz. Şöyle yakından gösterelim. Mevcutta kameramızda görüyorsunuz. Yerin altındaki sıcak su borumuzu renk değişimi var. Sarı veya kırmızı şekilde gözüküyor tesisatımız. Evet. Şu an kombinin altına doğru giden mavi ve sarı olan sıcak soğuk su tesisatı, kombi tesisatının. Şimdi kaçağımız tam şu noktada yoğun bir şekilde sarı alanda. Şu şekilde bir tut abim ben. Tekrar. <coughs> Orada kalsa. Kaçağımızın noktası tam olarak şurası. Şimdi bu noktanın sadece termal kamera dışında muhakkak dinlemesini yapmamız gerekiyor. Yanıltabilir, atlama olur, T olur bu noktalarda. Buradan çok yoğun bir şekilde ses alıyoruz. Bu borunun sıcak ya da soğuk su borusu olduğunu anlamak için şu şekilde kombinin altını göster. Bakın iki tane vana var. Birisi 25'lik boru, kalın boru. Diğeri 20'lik ince boru. 20'lik ince boruyu vanasını kapattığınız zaman dairedeki bütün çeşmelere giden sıcak suyu ve hattın içerisinde dolaşan suyu kapatmış olursunuz. Bu vasıtayla bu noktayı dinlediğimiz zaman eğer kaçak sıcak sudaysa vanayı kapattığımız için burada ses almamamız gerekiyor. Bakalım tekrar kontrol edelim. Şu an yerin altında herhangi bir ses duymuyoruz. Şimdi tekrar açıyorum sıcak su vanamı. Evet, suyun sesi çok yüksek desibelde algılayabiliyorum. Şimdi bu alanı şu şekilde açıp burada parça lokasyon olarak da tamirat işlemimizi gerçekleştireceğiz. Tamam.
Şöyle yakınlaştıralım, gösterelim. Mevcutta kaçağımızı videomuzda daha net görebilirsiniz. Yakınlaştırıcı sonuna kadar. Bakın kaçağımız burası. Kamerayla bulmuş olduğumuz noktasal yerde tespitini gerçekleştirdik. Şimdi biraz daha yukarıdan aşağıya doğru kırıp tamirat işlemimizi gerçekleştireceğiz. Mevcutta görmüş olduğunuz gibi hattımızdaki lokasyon tamirat işlemini gerçekleştirdik. Biz kontrollerini sağladık. Herhangi bir kaçağımız söz konusu değil. Eğer bu hattımızı niye böyle çapraz bir şekilde getirdiğimizi merak ediyorsanız PPRC boru esnemiyor. Esnemediği için bir tane daha fazla fayans kırıp esnetme alanı yaratmaktansa müşterimizin fayansını kırmak istemedik. Ve bu sebepten ötürü köprü sistem uygulaması yaptık. Vanamız açık şu an. Şu şekilde rutin kontrolümüzü biz de sağlayalım. Siz de görün bu vasıtayla videomuzda. Herhangi bir kaçağımız söz konusu değil. Siz de ev ve iş yerlerinizde kırmadan nokta su kaçağı tespiti için Ada Tesisat Ankara'yı 7/24 arayabilirsiniz.